Yedi Uyurlar Part iki. Mağaranın kapısı üç asır boyunca zamanın tozuyla mühürlenmişti. Dışarıda çağlar akıp geçmiş, eski inançların yerini yenileri almıştı. Dakyanus'un hükmü çoktan sona ermiş, tahtta Hristiyanlığı resmen benimseyen ikinci Theodosius bulunuyordu. İşin ilginç yanı ise halk hala ahiret fikrine şüpheyle yaklaşıyor, İmparator ise bu duruma üzülüyor, halkı ikna etmek için kara kara düşünüyordu. Tam da bugünlerde bir çoban hayvanları için bir ahır yapmaya niyetlendi. Asırlardır mağaranın girişini kapatan taşlar ise bunun için biçilmiş kaftandı. Her kazma darbesiyle taşlar çözülmeye başladı ve mağaranın içi uzun zaman sonra yeniden aydınlığa kavuştu. O anda gençlerin uyku perdesi bir bir aralanmaya başladı. Onlar yalnızca bir gün uyuduklarını sanıyordu. Fakat uyandıklarında her şey farklıydı. Sakalları uzamış, mideleri ise açlıktan kıvranıyordu. İçlerinden biri yanında taşıdığı madeni paralarla çarşıya gidip yiyecek almayı düşündü. Genç mağaradan adımını atar atmaz şehrin ihtişamı gözlerini doldurdu. Eski putlar yerlerini haçların simgesel gücüne bırakmıştı. Ekmek almak için fırına giren genç birkaç somun aldı ve elindeki madeni parayı fırıncıya uzattı. Fırıncı parayı görünce şaşkına döndü. Hem parası hem de gencin eski tarz kıyafetleri şüpheyi iyice arttırmıştı. Buna istinaden genci kolundan tuttuğu gibi papazın huzuruna götürdü ve burada sorgulanmaya başlandı. Genç başından geçenleri bir bir anlattı. Yedi arkadaşıyla birlikte putperestliği reddettikleri için bir mağaraya saklandıklarını söyledi. Onlara Dakyanus'un hüküm sürdüğü günlerden bahsediyordu. Papaz bu sözler karşısında dehşete kapılmıştı. Gencin bir zaman yolcusu olabileceğini fark etti ve bu haber derhal İmparator Theodosius'a iletildi. İmparator gözleri dolarak onların yeniden uyanışını düşündü. Bunun inanmayanlara bir uyarı, inananlara ise umut verici bir işaret olduğuna hükmetti. Halkıyla birlikte mağaraya gelen imparator gençleri görünce saygıyla eğildi. Artık kimsenin ölümden sonra dirilişin olmayacağına dair şüphesi kalmamıştı. Gençler Tanrı için görevlerini yerine getirdiklerini bilerek gitme vakitlerinin geldiğini anladılar ve yeniden derin uykularına daldılar. Halk onların yaşadığı mağaranın önüne bir tapınak inşa etti. Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ı Kehf olarak geçen bu olay günümüzde hala gençlerin uyuduğuna ve kıyamete yakın uyanacaklarına dair inancı da canlı tutuyor.